Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitleyen Kirli Sepeti dizisi yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz yayınlandığı ilk günden beri sevenlerini ve bizleri adeta ekranlara kilitlemeyi başardı. Kimler Kirli Sepeti dizisini severek, beğenerek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni bölümde Murat bir kaza geçirdi ve bu kazayı fırsat bilen Aylin tüm her şeyini ortaya dökerek çocuğunu ve eşini yeniden kazanabilmek için elindeki tüm kozları kullanmaya çalışıyor. Tabii ki de Murat ayrılmakta kararlı. En azından da Aylin de çocuğunu Murat'tan alabilmek için arkadaşlar harekete geçti diyebiliriz. Bu kaza adeta Aylin için bir dönüm noktası oldu. İlerleyen bölümlerde tabii ki de Murat hastaneden çıktığı gibi Aylin'den boşanması için tüm çalışmaları yapacaktır. Öte yandan ilerleyen bölümlerde Medine ve Murat aşkı da yeniden başlayacaktır ve aralarında bu aşk bir evliliğe dönüşmesi de muhtemelen. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.